Herkese merhaba. Çok heyecanlıyım. Şimdi size bir eser çalacağım derdim ama böyle bir heyecana girişmemek adına eserimi 2 dakika önce çalıp kaydettim. Ama bu sefer bir değişiklikle karşınızdayım. Nasıl? Piyano çalmadan önce besteciyi, eseri ve eserin türünü anlatmak istiyorum. Hatta ve hatta bu eserin hikayesini de anlatacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle birazdan çalacağım eser Schubert'e aittir. Schubert, romantik dönem bestecisidir. Romantik dönem 19. yüzyıla denk gelir. Tamam, Schubert'le ilgili anlatacağım bilgiler bu kadar. <laughs> Neden? Çünkü daha detaylı bilgileri Schubert videomda paylaşmayı düşünüyorum. Hadi devam edelim. Çaldığım eserin adı yine çok zor <laughs> telaffuzu. Standchen. <laughs> Gerçekten bu kelimeyi Almanya'daki akrabalarıma sordum. <laughs> Söyleyebilmek için bayağı bir efor sarf ettim. Google'a da yazabilirdim, yazdım ama daha net bir bilgi, net bir telaffuz istedim. Standchen. Standchen Almanca bir kelimedir ve Almanca'da serenat anlamına gelir. Bu eser Schubert'in en tanınan ve en çok sevilen liedlerinden biridir. Peki Lied nedir? Lied, şiir ve müziğin tarihsel süreçte birbiriyle karşılaşıp kaynaşması sonucu oluşan bir müzik formudur. <laughs> Ne kadar zor anlattım değil mi? Tekrar deniyorum. Lied, Almanca'da şarkı anlamına gelir ve lirik şiirler üzerine bestelenir. Ayrıca piyano eşliğinde söylenir. Bu. En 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 kısa tanımına değinirsek Lied Almanca sanat şarkısı demektir. Şimdi ben niye bu kadar Lied'in üzerinde durdum? Çünkü Schubert Lied sanatının en popüler ismidir. Tabii ki kendisinden önceki besteciler de Lied bestelemiştir. Ama hiçbiri Schubert kadar başarılı olamamıştır. Schubert hem bir Lied ustası hem de bu alandaki en üretken bestecidir. 600'den fazla Lied bestelemiştir. Schubert'e göre mükemmel liedleri yaratmanın sırrı doğru şiirleri seçmektir. Onu bu kadar popüler yapan ve liedlerini sevdiren şey ise kelimelerin anlamını müziğe büyülü bir şekilde aktarabilmesi ve kelimelere dökülmeyen kısmı da müzik yardımıyla ortaya çıkarabilmesidir.
Ve Schubert tüm bunları yaparken son derece yalındır. Zaten birazdan ben eseri sadece piyano solo olarak çalacağım. Bu hepimiz için bir deney olacak. Dinlediğinizde şiiri okumasanız da duyguyu ve kelimeleri fark edeceksiniz. Bu liedin besteleme hikayesini Schubert'in çocukluk arkadaşı anlatıyor. Schubert bir pazar günü yolda yürürken yakın arkadaşını bankta otururken görür. Elinde de bir kitap vardır. Schubert arkadaşının yanına oturur. Kitabı alıp incelemeye başlar. Kitap bir şiir kitabıdır. Schubert sayfalar arasında gezinirken heyecanla bir sayfada durur ve o sayfadaki şiiri göstererek "Eğer yanımda nota kağıdım olsaydı bu şiir kadar güzel bir beste yazabilirdim" der. Tabii böyle bir lafın üstüne yoktan var ederek bir kağıt bulurlar ve Schubert şimdi dinleyeceğimiz o güzel besteyi yazmaya başlar. Böyle bir eser işte.